YÖK Başkanımızın ve Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleri ve tensipleriyle Bursa Uludağ Üniversitesi'nin sekizinci rektörü olarak e, devlet memuriyet hayatımın son döneminde böyle bir lütfa mazhar olma imkanı bahşedildi. Onun için e, Rabbime ne kadar şükretsem, hamd etsem azdır. İnşallah bundan sonra, çünkü devlet hizmeti bir devamlılık ister. Üniversitemizi geldiği noktadan daha ileri noktalara götürebilmek için elden gelen tüm gayreti göstereceğiz ekip arkadaşlarımızla, sizlerle birlikte. Ortak aklın hakim olduğu, demokratik bilincin egemen kılındığı, arkadaşlıkların ve dostlukların yükseldiği ve yüceldiği, adaletin, hakkaniyetin ama bu başarının elde edilmesinde bizim gayretimiz kadar sizlerin de elinizi taşın altına sokmanız, bu üniversiteyi yükseltmek ve yüceltmek adına gece gündüz canla başla çalışmanız gerekir. Bu üniversitenin aşamayacağı hiçbir problem yoktur. Zaman içerisinde, yani hiç kimsenin elinde sihirli değnek yok. Aşırı bir iyimserliğe de bu anlamda gerek yok. Ayakları yere basan gerçekçi bir bakış açısıyla. Fakat zaman içerisinde karşılıklı anlayışla problemlerin çözüleceğine eminim.
Şu anda yarım kalan ve devam etmesi gereken konuları ben e, hocama kısaca özetledim. O konuda detaylı bilgi istediği takdirde ben ve ekiple beraber çalıştığımız arkadaşlarımız kendilerine bu konuda ilgili destekleri verecekler. Ben hocama e, bu dönemde başarılar diliyor e, ve desteğimizin e, tüm öğretim üyelerinin olduğu gibi bizim de bir öğretim üyesi olarak üniversitemize desteğinin devam edeceğini bildiriyor. Kendisine başarılar diliyorum.